Cos A artı B K olarak, cos A eksi B de L olarak verilmiş arkadaşlar. Ve bize sin kare A ile sin kare B toplamının K L cinsinden değerini soruyor. Şimdi öncelikle bu soruda arkadaşlar sin kare A ile sin kare B'ye nasıl ulaşabiliriz onu düşünmemiz gerekiyor. Yani burada gördüğünüz gibi sinli bir ifade yok. Eğer bunun açılımını yazsak zaten kareli bir ifade bulamayız. Yani en kötü sin A çarpı sin B'yi buluruz. Ama kareleri toplamını bulamayız. O yüzden de bunu şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Sin kare A'yı aslında biz bir eksi iki sin kare A'dan çıkarabiliriz gördüğünüz gibi ki bu cos iki A'ya denktir. Sin kare B'yi de arkadaşlar bir eksi iki sin kare B'den çıkarabiliriz. Bu da cos iki B'dir. Yani biz cos iki A ile cos iki B'yi elde ettikten sonra buradaki sin kare A ile sin kare B'nin toplamını elde ederiz. O yüzden de bizim şunlara ulaşmamız gerekiyor. Onlara ulaşmak için arkadaşlar bakın dikkat ederseniz A artı B ile A eksi B'yi toplarsanız iki A yapıyor. A artı B'den A eksi B'yi çıkarırsanız da iki B yapıyor. Ne demek istiyorum? Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın cos A artı B artı A eksi B'yi toplarsak bakın B'ler gider, cos iki A kalır. Buna ulaştık. E, o zaman bir de arkadaşlar bunları birbirinden çıkartmaya deneyelim. Cos A artı B eksi A eksi B diyelim. Sonrasında bakın buradan da cos iki B gelecektir. Yani gördüğünüz gibi bunlara ulaştık. Peki biz burada bunların açılımını yaparken nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Hemen yazalım. Cos iki A'yı yazıyorum bakın. Bu demek değil mi? Kosinüste toplam formülümüz nasıldı? Cos A artı B yazıyorduk. Cos A eksi B yazıyorduk. Aradaki işaret artıysa ne yapıyorduk? Buraya eksi yazıyorduk. Sonrasında sinüsleri yazıyorduk. Sinüs A artı B çarpı sinüs A eksi B şeklinde. Sonrasında kosinüs iki B'yi yazalım arkadaşlar. O da bakın bu buradaki toplam formülünden gelecek. Burası cos A artı B çarpı cos A eksi B. Burası eksi olduğu için ne yapacak? Burası artı olacak. Sinüs A artı B, sinüs A eksi B'yi yazmış olduk. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Cos iki A artı cos iki B dediğimiz ifade. Gördüğünüz gibi şunlar zaten birbirini götürecek. Geriye şuradaki ifadeler kalacak değil mi arkadaşlar? E bunlar zaten birbirinin aynısı. iki çarpı diyorum cos A artı B çarpı cos A eksi B olacak. E şimdi arkadaşlar zaten kosinüs A artı B neydi? K'ydı. O zaman hemen buraya yazıyorum. iki çarpı K. E kosinüs A eksi B neydi? L'ydi. E o zaman onu da yazdık. Şimdi kosinüs iki A. Bunları yine yazalım. Kosinüs iki A, kosinüs iki B. Şimdi kosinüslerden yola çıkarak hani şurada söyledik ya sinüslere ulaşmaya çalışıyorum. Kosinüs iki A yerine ne yazacağım? bir eksi iki sin kare A yazacağım. Kosinüs iki B yerine de bir eksi iki sin kare B yazacağım. Sonra bu neymiş arkadaşlar? iki çarpı K L'ye eşitmiş. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Burayı daha da düzenlersem iki eksi iki sin kare A eksi iki sin kare B geldi. iki çarpı K L'ye de karşıda. Her tarafı ikiye bölersek arkadaşlar bütün terimleri bir eksi sin kare A eksi sin kare B eşittir K L gelir. Zaten bana sin kare A artı sin kare B toplamını soruyordu. Hemen arkadaşlar bu iki ifadeyi karşıya atarsak, K L'yi de şu tarafa atarsak bir eksi K L eşittir sin kare A artı sin kare B gelecektir. Yani K L cinsinden sin kare A artı sin kare B toplamı bir eksi K L ifadesi olacaktır arkadaşlar. Bu da böyle birbiri cinsinden yazma sorusuydu. Kendinize iyi bakın.